Kediler, işaretleme olarak bilinen bir davranış sergileme eğilimindedir. İşaretleme, kedinin alanını belirlemek, iletişim kurmak ve diğer kedilere mesajlar iletmek için kullandığı bir davranıştır. İşaretleme, çeşitli şekillerde gerçekleşebilir, ancak en yaygın olanı idrarla veya tırmıklamayla yapılmasıdır. Kediler işaretleme yaparak çeşitli amaçlar güdebilirler. Alanın işaretlenmesi. Kediler, kendilerine ait bir alan belirlemek için işaretlemeyi kullanır. Özellikle evlerinde veya bahçelerinde yaşayan kediler, kendilerini güvende ve ev sahibi olduklarını hissettirmek için çevrelerini işaretlerler. Sosyal iletişim. Kediler, işaretleme yoluyla diğer kedilere ve hatta insanlara mesajlar iletebilirler. İşaretlemeleriyle, burada ben varım veya bu alan bana ait gibi mesajlar iletebilirler. Aynı zamanda diğer kedilere üreme niyetlerini bildirebilir veya bir tehdide karşı bir uyarı olarak işaretlemeyi kullanabilirler. Tanıdık kokuların korunması. Kediler, işaretlemeleriyle kendi kokularını ve tanıdık kokuları koruma eğilimindedir. İşaretledikleri alanlarda kendi kokularını bırakarak, kendilerini rahat ve güvende hissederler. Ayrıca, işaretlemeleriyle başka kedileri veya hayvanları uzak tutma amaçları da olabilir. Stresin azaltılması. Kediler, işaretlemeyi stresli durumları azaltmak veya kendi kendilerine güvende hissetmek için kullanabilirler. İşaretlemeleri, koku terapisi gibi işlev görebilir ve kediyi rahatlatabilir. Hiyerarşi ve sınırların belirlenmesi. Kediler sosyal birer hayvandır ve işaretlemeyi, hiyerarşi ve sınırların belirlenmesi için kullanabilirler. Bir kedi, işaretlemeleriyle diğer kedilere, bu benim bölge ve yetki alanım, mesajını iletebilir. Bu şekilde, kediler arasındaki ilişkileri düzenlerler. Stres veya kaygının ifadesi. Kediler, stresli veya kaygılı olduklarında işaretlemeyi kullanabilirler. Bu durumda, işaretlemeleri kendilerini rahatlatma ve çevredeki tehlikeleri veya tehditleri engelleme amacı taşır. Görsel ve işitsel işaretlerin tamamlanması. Kediler, işaretlemeyi diğer iletişim biçimleriyle birleştirerek mesajlarını güçlendirebilirler. Örneğin, işaretlemenin yanı sıra tırmalama veya sesli uyarılarla birleşerek, iletmek istedikleri mesajları daha net ve anlaşılır hale getirebilirler. Çevresel değişikliklere uyum. Kediler, işaretlemeyi çevresel değişikliklere uyum sağlamak için de kullanabilirler. Yeni bir eve taşındıklarında veya yeni bir eşya geldiğinde, işaretlemeleriyle bu değişikliği kabul ettiklerini ve yeni ortamı kendi alanları olarak tanımladıklarını gösterebilirler. Koku bırakarak yol bulma. Kediler, işaretlemeleriyle kendi kokularını ve yollarını işaretleyerek, geri dönmek veya tanıdık bir alanı bulmak için kullanabilirler.
Bu şekilde, bir yerde kaybolmamak ve yolunu bulmak için koku işaretlemesi yapabilirler. Kedilerin işaretlemeyi kullanmaları karmaşık bir davranıştır ve birden fazla amaç için kullanılabilir. İşaretlemenin temelinde, kedinin alanını belirleme, iletişim kurma, kendini güvende hissetme ve sosyal ilişkilerini düzenleme gibi doğal ihtiyaçlar yatar.